İçişleri Bakanı Efkan Ala, Murat Karayılan'ın çözüm süreci bitmiştir açıklamalarına sert tepki gösterdi.
Arkadaşlar biz açıklamalarla değil, biz ne yapacağımızı biliyoruz. Bizim kendimize ait haritamız var. Biz bizi yönlendirenlerin yönlendirmesiyle değil, bizim yönlendirmemizle mesele çözüm süreci de devam ediyor. Ve biz ne yapacağımızı, hangi zaman, hangi gün, ne adım atacağımızı biliyoruz. Bunun siz oradan bir açıklama, buradan bir açıklamayla değil, bizim açıklamalarımızla yola devam ediyoruz. Ve siz ona dikkat kesilin lütfen. Biz bu konuda tabii çok fazla provokasyonun olabileceğini, çeşitli sonlandırmak için, Türkiye'yi eski günlere çevirmek için çeşitli girişimlerin yapılabileceğini öngörerek bu çalışmaları yürütüyoruz. Bunlar bizim için sürpriz değil ama önemli olan o Türkiye'nin kararlılık içerisinde yoluna devam etmesidir ve üzerine düşeni yapmasıdır. Tabii vatandaşlarımız da, bölgedeki vatandaşlarımız da biliyorsunuz çok yüksek oranda bu çözüm sürecine destek vermektedir. Önemli olan halkın desteğidir. Halkın desteğinin önünde kimse duramaz ve halk da bu meselenin çözülmesini istiyor. Oradaki asayiş problemlerinin de tamamen giderilmesi gerekiyor. Bize herkesin, vatandaşların taleplerini ve itirazlarını dikkate alarak bölgede bu sürece katkıda bulunması gerekir. Bize herkes bu anlamda katkıda bulunmalıdır. Biz kimiz? Biz Türkiye'de 77 milyonuz. Bu çözüm sürecini sizler dahil olmak üzere isteyen ve terör sorununun Türkiye'nin gündeminden çıkmasını arzu eden insanlar olarak söylüyorum. Biz yönetici olmaktan önce vatandaşız bu ülkede ve vatandaşlarımızın talepleri nedir, itirazları nedir? Bunu çok iyi biliyoruz. Onun için de %50'nin üzerinde sürekli Allah'ın izniyle destek alıyoruz. Ve aslında oy vermeyenler bile politikalarımıza araştırmalarda görülüyor ki daha yüksek oranda destek veriyorlar. Çünkü biz herkesin lehine olan şeyi gerçekleştirmek istiyoruz. Teşekkür. Türkiye adeta insanlığın vicdanı olarak bölgede değerlerini yerine getirmektedir.
AK Parti genişletilmiş İl Başkanları toplantısı öncesi soruları yanıtlayan Bakan Ala, 3 gün içerisinde Suriye'den Türkiye'ye 150.335 sığınmacının giriş yaptığı bilgisini de verdi.
Tabii 3 gün içerisinde 150.335 civarında bu sabah itibariyle rakam. Bu kadar, bu başka ülkeler için bir şehir demektir. Bizim ülkemiz için de bir şehir demektir. Sınırdan girdi. Biz oradaki vatandaşlarımızın misafirperverliğiyle birlikte ülkenin bütün kabiliyetini, imkanını ortaya koyarak herhangi bir sorun yaşanmadan bu kadar insanı Türkiye'ye aldık ve şu anda da onlara birinci günden itibaren sıcak yemek verebilme imkanını da sunduk. Bu çok Türkiye için gurur verici bir durumdur. İçeride de her türlü güvenlik tedbirini alıyoruz. Daha iyi şartlarda, çadırlarda ya da ailelerde kaldıkları zaman daha iyi şartlarda olsunlar diye elimizden geleni AFAD'la birlikte yapıyoruz. Başbakan yardımcımızın ve Başbakanımızın koordinasyonunda ve güvenlik sorunu da yoktur.